Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Oğlum çok iyi kostüm lan. Baba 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 yıldım. Şu şurada dursun, ben bir kostüme bakacağım. Hmm, bakmamayı tercih etti. Hadi senin ben şeyine bir tane atayım şöyle. Canım çekti. Geleceğim geleceğim. Şuraya adamın ward'ını atalım. Geleceğim. İçime doğdu yani, bilmiyorum, öylesine bir içime doğdu yani adam atmak. Her dakika yapmayalım zaten. Ama bizim burada olacağımızı bence tahmin etmeleri lazım. En azından bir, bir nebze de olsa.
Neden bu kadar kaygansın?
Neden bu kadar kaygansın? Lux bariyer almış. Ona bence dikkat etmesi gerekiyor. Biz burada bakalım ya. Nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor. Adamlar minyonların arkasından gidecek tabi.
Anca rüyanda görürsün.
Şöyle bir ufaktan bir başladık. Onu yememem lazım işte.
O kadar yanıcı görünüyorsun ki anlatamam.
Onu yersem olmaz.
Deri değiştirmenin sırası mı?
Yok abi şeyimiz. Velvet. Oo, iyi denemeydi.
Ejderham yakışmış mı?
Tutsaydı çok iyi olacak. Direkt atacaktım üstüne. Ama adamın hala arındır şeyi bitkini duruyor pardon.
Dövüşünü sonra severim.
Tamam. Q'yu yemedik. Bana atacağını biliyordum o Q'yu ya. Bana atacağını biliyordum yani.
Bir ateş topuna ne dersin?
Orada şöyle kalmıyor mu moruk bir canlarla beni bitiriyor ya. Bu arada Kan döküldü. Kötü trade oldu bu arada ya. Adamda midye var. O şey yapacak ki.
Ejderhalar bu kadar ağır mı? Seni o yumurtadan çıkarttığım gibi geri sokmasını da bilirim.
Onu yiyeyim ben diyeyim.
Minicik kollarını yerim senin. İşte ejder ateşi. Hiç de korkmadım, tamam mı?
Uf. Ay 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 ay.
Al bakalım, bunu hak ettin.
Ay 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 ay.
Hop.
Uf.
Hop.
Soğuk bir gameplay. Yahı. Ucundan kurtulduk he valla. Penceremde.
Anladım, diyorum.
Adam neyini itemedi abi bu arada. Bel'Veth de soloda. Ben buraya bir tur daha geliyorum. Ha, helal lan. Atlasana bizim çocuğun üstüne.
Amma da ağır mısın be?
Corki'nin hala nasıl var ya potu?
Yangın söndürücüleri oyuncak sanıyor.
Yemeyeyim onu ya.
Karnın mı gurulduyor senin?
Biraz bir uzattık yolumuzu ama.
Artık hep benimlesin.
Yok artık kanka, orada base atamazsın ki.
Toplanın millet.
İnsana şart oldu artık. Yapıştıralım. Ejderhaların en büyüğü değil ama en iyisi. Ya. Şimdi nereye?
Abi hayır ya. Ben öldüm abi.
Al bakalım.
Milyo'ya gitti. Abi çok kötü oldu bu ya. Bu iş hoş değil. Adam base atmıyor kanka. Bize geldi ya. Adam base atmamış kanka da Corki.
Evet, ne öğrendik?
Gelsene bize ki biz keselim. Mesela, mesela. Ama Bel'Veth'ten gank yiyoruz abi işte. Bu hoş değil ki.
Ateş yağıyor.
Sinek git la.
Seni koruyacağım.
Ya anladın mı? Bu boş yani. Bizim burada ölmememiz gerekiyor ama. Milyo aldı kili, en azından overt. Oldu biraz.
Bakıyorum bugün pek uslusun.
Ne yapıyorsun lan? Çık kanka.
Umarım üstünde pire yoktur.
Aldım dedi. Yok alamadım ben. Çıkacağım kanka o zaman.
Banyo vaktin gelmiş. Çıra gibi yak şunları.
Bunu yememem lazımdı. İyi ki de doşladık ama zaten. O ne oğlum? Ne yapıyorsunuz orada ya?
Ejderhalar ne zaman uçmaya başlar?
Hmm, bu adam üstüme falan atlıyor kanka. Gelsenize şuraya ya. Özürlüsünüz ya harbiden.
Görmediğin bir şey var mı Mi?
Kanka ne yapıyorsun ya?
Ağzından çıkana dikkat etsen iyi olur.
Gel işte şuraya ya. Lane'ini oyna. Allah Allah. Allah Allah. Ya ben öleceğim ki yine.
Yoksa yine mi şeker yedin sen?
Siktir git gelme orospu çocuğu bu saatten sonra.
Şimdi hiç sırası değil. İşler kızışıyor. Kızar bakalım.
Harbiden iyi kestik adamı. Adam da tam da bitkinlik atmıştı yani bana.
Ya. Büyüyünce sen beni taşırsın.
Nasıl oluyor lan o? Aynen yani oradan bunun çıkması gerekiyordu hakikaten.
Şimdi yemek zamanı.
Hemen it kanka. Hemen it. Hemen hemen. Yani hiç durma kanka. Asla durma yani. Bana fark kaybettir.
Biz bir ekibiz Reyna.
Böyle böyle kaybede kaybede yirmi milyon fark oldu zaten. Ben dursam şey olacak bu sefer. Öleceğim.
Somurtma, daha sonra yeriz.
Yani rotate atmaya çalışıyorum oraya doğru ama çok bir şey olacakmış gibi durmuyor. Oo, bu ne yapıyor?
Sana yiyecek bir şey bulalım.
Ah böyle takıma sokarım şimdi. Bak yine farm kaybediyorum ben buradan. Ben bu adamı keser miyim peki? Ne diyorsunuz? Bence kesmem lazım ya. Kengsu. Deneyeceğim amına koyayım. Hadi gel lan. Gel bir v bir seninle. bir v bir atmak istemedim ben de. Okey.
Regal'ın selamı var.
Sen bir salaksın ya. Ben de A F K kalacağım şimdi zaten herhalde.
Hey, ısırmasana.
Beni sinirlendirme bir de bak fighting mighting bir şeyler yazıyor oraya ya. Aynen öyle. Şu lavuk doğru söylüyor amına. L B'ye tamamıyla katılıyorum. Hiçbir işe yaramıyor kanka. Gidiyor catch'leniyor ya ölüyor. Yani subgap yazmak istemiyorum buraya ama adam en azından oyunu tutmaya çalışıyor.
Neden bu kadar kaygansın?
Nasıl ya kanka? Nasıl ya kanka mesela? Ay Allah'ım ya. Of. Çok kötü oğlum adam ya. Ciddili kötü yani.
Seni sevmese yapmazdı.
Beni yormaya başladı. Bayağı bir. Bayağı bir yormaya başladın kanka sen beni.
Ya.
Kodumun oğlu.
Ejderhalar bu kadar ağır mı?
Ejder geliyor.
Ölecektim ha az kalsın. Biliyorsunuz değil mi?
Saldırma.
Nereye git? Nasıl öldü lan o? Babo. Ah babam sağ olsaydı. Nasıl öldü olsaydı. E, İyi abi. Bu biraz daha neşemizi yerine getirdi en azından. Ay.
Seni o yumurtadan çıkarttığım gibi geri sokmasını da bilirim.
Abi herif ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Beni sinirlendirme.
Dikkat! Ejder var. Ateş vereyim mi?
<gasps> Ah. Oyunumuza dönelim. Bu kadardı.
Minicik kollarını yerim senin. Aman seni yakaladık. Ha! Takım çalışması yine galip geliyor.
Corki tilt oldu. Fena. Emin olabilirsiniz abi. Corki fenalık tilt. Fena.
Ya. Dur derdim ama demeyeceğim. Ha, amma da ağır mısın be?
Aman aman. Bırakın.
Biraz ısınalım. Al sana ejderha selamı.
Oo! Very bad. Sesi de duruyor. İyi, iyi.
Karnın mı gurulduyor senin?
Bu ne yapıyor?
Artık hep benimlesin.
Bu ne oğlum?
İşler kızışıyor. Saat eğitimi sana şart oldu artık.
Ne bu, Türk mü lan bu?
Ejderhaların en büyüğü değil ama en iyisi.
Şuna gelsenize kanka mesela.
Nereye?
Yansıma.
Bakıyorum bugün pek uslusun. Bana mı öyle geliyor yoksa güçlendin mi?
Don't go noob. Noobi noobi noob noob.
Umarım üstünde pire yoktur. Biraz ısınalım. Banyo vaktin gelmiş.
Hmm, şunları bir susturalım.
Ejderhalar ne zaman uçmaya başlar? Yemediğin bir şey var mı senin?
Bir rakip katledildi.
Ağzından çıkana dikkat etsen iyi olur. Hadi.
Şunu alın abi. Allah aşkına ya. Ne olur yani lütfen. Size rica minnet iş yaptırmayalım abi şu oyunda.
Yoksa yine mi şekerledin sen? Patlat şunları.
Rica minnet iş olmaz yani harbiden. Bizim buraya ne çıkmamız lazım ki? Benim buraya kesinlikle bence
Şimdi hiç
bunu almam gerekiyor ya.
Al bakalım sana kesin.
Şunu satalım abi. Şunu alalım. Yolumuza devam edelim de. Bu adam sürekli orada mı dolaşacak ki? Aa, ne yapıyor oğlum?
Büyüyünce sen beni taşırsın.
Tek attı lan adam. Nasıl? Heh.
Wriggle bölgesi. Kim tütsülenmek istiyor bakalım? İşler değişiyor. İzini iyi işlemeyi sever. Al bakalım. Ve iptal. Şimdi yemek zamanı.
O neymiş oğlum? Ölüyorduk. iki yüz lazım kanka. iki yüz elli altın gerekiyor. Benim şurayı almam lazım.
Göster hünerini. Al bakalım.
Allah Allah. Die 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 F F. İdiot.
Biz bir ekibiz Wriggle.
Sıktı mı? Sıkmadı mı kanka? Day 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 F F day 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 F F day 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 F F.
Somurtma, daha sonra yeriz.
Yeter kanka, anladık yani. Aptalsın. Verme F F artık. Day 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 F F day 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 F F day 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 F F amına koyayım.
Sana yiyecek bir şey bulalım.
Ultiyi boşa at bakalım.
Ne hasar be.
Eee kardeş. Q at bize bir de bakayım.
Yapacak.
Siktir amına kodumunu seni. Neydi oğlum ya? Sana vermeyeceğim. Sana da vermeyeceğim. Şu ikisine vereceğim. Vuramamışız lan demek. Teemo iyi vurmuş ama helal olsun o çocuğa. Teemo'ya helal olsun. Saat kaç? Saat dört buçuk. Yedi bir bir. Nice.